Evet dostlar, uzun bir aradan sonra tekrar video çekmeye başladım. En son videomuzda Protein Ocean'dan Heavy Duty, X-Pro Nutrition'dan da Noxilla Pre-Workout'unu incelemiştik arkadaşlar. O videoları da bu taraflara ya da şuraya bir yere, herhangi bir yere koyarım. Kartlardan onlara da ulaşabilirsiniz. En son bıraktığımız yerden söylediğim gibi Protein Ocean'dan Heavy Duty'yi ben de satın alıp kullanacaktım ve uzun kullanım testimi ya da uzun kullanım deneyimimi sizlerle paylaşacaktım. 2 hafta önce Protein Ocean'dan Heavy Duty'yi sipariş ettim ve 2 haftadır kullanıyorum neredeyse. Şöyle 2 ya da 3 ölçek kalmıştır arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, dış tasarımı, içeriği gerçekten X-Pro'dan iyiydi. Ya lakin bana biraz Grenade firmasından alıntı gibi geldi. Yani ben günde 2 bardak, 3 bardak filtre kahve içiyorum. Granül kahve tüketmiyorum. Filtre kahve içtiğim için hani bende etkisini mi göstermedi yoksa yazdıklarının dışında gerçekten bu bileşenler çok etkili değil mi onu da bilemedim. Protein Ocean'da hakkında yemek istemiyorum. Çünkü genelde ben böyle cümleler kurduğum zaman ya da böyle konuştuğum zaman işte X-Pro'dan sponsorluk aldın, Protein Ocean'dan sponsorluk almadın diye söylüyorlar. Lakin hiçbir firmadan sponsorluk almıyorum. Yine tekrar bunu başta da söylüyorum. Dediğim gibi 2 haftadır Heavy Duty kullanıyorum. Ben de çok böyle bir karıncalanma yapmadım. Hani çok hafiften bir kıpırdama var. Hissediyorum vücudumda, saç diplerimde, o kılcal damarlarda bir genişleme oluyor. Lakin böyle bir performans artışı şeklinde kendimde böyle farklı bir hissiyat gelmedi. Sizler de eğer kullananlar varsa hani videonun altına deneyimlerini paylaşırsa bizle yorum olarak ben de kendi fikirlerimi sizlere beyan edebilirim. Lakin bende de çok bir etki göstermedi. X-Pro'dan nasıl bir etki alıyordum? Tabii ki X-Pro'dan aldığım etki bir daha farklıydı yani. Çünkü bilmiyorum onun bileşen içerisindeki herhangi bir bileşen daha mı iyi ya da bunun içerisinde dünyada ilk defa ya da Türkiye'de ilk defa kullanılan bir bileşen vardı. Belki o bunu biraz daha smooth hale getiriyordur. Yani böyle biraz daha yumuşak hale getiriyordur. Etkisini bende çok göstermedi arkadaşlar. Ben bunu biraz da şuna bağlıyorum arkadaşlar. Fiat Palio 1.4 motorlu seçenekleri var. Buna istinaden de Honda'nın da 1.4 seçenekli motorları var. İkisi de 1.4, yani ikisi de pre-workout. Lakin bir tanesi kadranı yapıştırıp giderken bir tanesi performansı biraz daha yumuşak oluyor. Bildiğiniz gibi. Yani bu şekilde anlatırsam daha net anlayacaksınız. Yani burada ben Protein Ocean'ın dediğim gibi tekrar hakkını yemek istemiyorum ama ben biraz daha Fiat Palio'ya benzetiyorum. 1.4. X Pro ya da Beast Mode'u da ekleyebilirim. Bakın arkadaşlar bunun içine Beast Mode da çok iyi bir pre-workout arasında. Onları da ben mesela böyle Honda arabasına benzetebilirim. Yani onlar aldı mı, içtin mi? Yani bütün bu Vücudunda karıncalanmayı hissediyorsun. Yani aslında vücudumuzdaki ana karıncalanma olacak olan yerler, yani kılcal damarların çok olduğu yerler nerelerdir? İşte saçlarımızın diplerinde vardır. İşte affedersiniz ama popomuzun yanaklarında kılcal damarlar çok fazladır, anladınız mı? Yani bunu bir pre-workout'u içtiğinizde eğer karıncalanmalar böyle popoların üst tarafında, bel taraflarında, saçlarınız dibinde gerçekten etkisini gösterecek şekilde bir kıpırdama oluyorsa, yani bu demek oluyor ki bu işini gerçekten çok iyi yaptığı anlamına geliyor. Dediğim gibi 2 haftadır kullanıyorum. Ben de çok fazla etki yapmadı arkadaşlar. Yani bilmiyorum size. Çözülmesi falan çok iyi. Yani bir bardağın içine koysanız, bir çay kaşığıyla bile karıştırırsanız çözülmesi mükemmel. Ondan yana bir topaklanma ya da böyle bir şey bile olmadı. Hani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hani bir pre-workout alırsınız ya da BCAA alırsınız. Böyle donar kalır, taşlaşır ya. Bunda taşlaşma bile olmadı. Yani hala böyle toz formda duruyor. Bu da içinde bir maddenin eksik olması ya da az olduğundan dolayı mı? Çünkü hani topaklanan ve taşlanan pre-workoutlar sanki daha iyi. Bundan önce benim kullandığım X Pro vardı. O taşlaşıyordu. HiQ kullandım yine, o da taşlaşıyordu. Ama yine buraya bir yere kartların arasına koyayım arkadaşlar. Diğer genel olarak fiyat performans pre-workoutlarını da paylaşmıştım sizlerle. O videoları da tekrar gidip oradan izleyebilirsiniz. Ama bundan sonra artık haftanın 3 günü, 4 günü sizlere pre-workout ya da bunun haricinde BCAA ve protein tozlarını da karşılaştırmalarını yapıp daha sık paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar olsun. Ben deneyimlerimi sizle paylaştım. Eğer Heavy Duty siz de kullanmışsanız ya da kullanıyorsanız videonun altına yorum olarak deneyimlerinizi benimle de paylaşırsanız çok sevinirim. Orada istişare yaparak aslında birbirimize deneyimlerimizi de paylaşabiliriz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Sporla kalın, sağlıkla kalın. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle.